65. sayfa tecvit kuralları. İzhemme şeddeli mim idgam misleyn meal gunne hemmed da. Burada idgam mütecaniseyn var. T, Da, Del, B ve Mim. Bu harfler böyle yan yana gelirse, tabi hepsi değil ama T ve Da mesela yan yana gelirse biz burada idgam yapacağız. İdgam-ı mütecaniseyn olacak. Bu T'yi okumayacağız. Da'ya şeddeleyeceğiz. Hemmed da. Burada idgam mütecaniseyn. Bununla ilgili videolara bakabilirsiniz. İnternette geniş birçok video var İdgam mütecaniseyn hakkında. Daifeden tani minküm. Ha şurada metni muttasıl ihfamız ihfa Allah lafzı kalın veliyyuhuma ve alallahi felyetevekkelil mu'minun ve lekad ne kalkalemiz nesarakumullahu Allah lafzı kalın bibedri ve rive meal idgam meal gunnemiz şeddelimiş gibi okuyoruz. Tam da yazamadım ama bibedri ve entüm ezille şurada ihfamız var. Fettekullâhe leallekum teşkurun. İz tekulu lil mu'minine eleyye leyye meal gunnemiz var. Şurayı direkt şeddeleyerek okuyacağız. Ekfiyeküm eyyü. Aynı kural burada da geçerli. Alafimmi. Dur yanlış koydum şeddeyi. Şeddeyi şuna koyacağız. Bunda tek esreymiş gibi okuyacağız. Fimminel melai. Burada da muttasıl, meddi muttasıl var. Münzelin ihfamız. Belain. Burada munfasıl. Çünkü uzun elif gelmiş. İn ihfamız tesbiru ve tetteku ve ye'tükümmi. Burada iki aynı harf yan yana gelmiş. İlki sakin, ikincisi harekeli. Şu ikincisini sakin şeddeliymiş gibi okuyoruz. Böylece idgam misleyin malum oluyor. Kümmi ve tutacağız da. Bunun ve mim de olursa bu harfler özellikle onları tutuyoruz. Onların adı idgam misleyin malune. Diğer harfler mim ve nun dışındaki harfler de aynı kural geçerli ama onların adı idgam-ı misleyin sadece. Fevrihim hâzâ.
Yumdidüküm Rabbukum bi hamseti alafin mi. Fimmi mealunemiz var yine. Burada muttasıl müsevvimine ve ma cealehullahu Allah lafzı kalın illa büşra leküm ve litiyadme. Burada kalkülemiz var. Şeddelini tutuyoruz. Gulubukum bi. Burada ihfai şefeviye var. Tutuyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Küm bihi. Hemen şeddelini tutuyoruz. Izhar. Burada ızhar. Şurada ihfa. Allah lafzı ince. Azizil hakim. Liyakda adara femmi. Mealunemiz var. Femmi nellezine keferu ve yekbitehum feyengalibu haibin. Ha, şurada şey var. Meddi muttasıl. Leyse leke minel emri şey'ün e. Şurada ızhar ev yuazzibahum fe inne şeddelini tutuyoruz. Devam senin malunne. Allah lafzı ince çünkü esreli. Şurası ma fis semavati ve ma fil ard. Yağfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu. Şurada ilk önce şunu söyleyelim. Burada mealunemiz var. Limeyye. Tutacağız tabi. Limeyye şâ. Burada muttasıl. Aynı kural burada da geçerli. Vallahu Allah lafzı kalın. Gafurur rahim. Şurada bilavunnemiz var. Tutmadan okuyacağız. Rur rahim. Ya eyyüh. Burada uzun elif gelmiş bakın. Munfasıl. Meddi munfasıl. La te'külür ribe. Burada uzun elif gelmiş. Demek ki munfasıl. Ayrı kelimelerde zaten ribe bir kelime, edafen bir kelime. Tevve. Tevve. Burada ne var? Mealunemiz var. Tutacağız. Allah lafzı kalın. Tüflihun ve tekunne şeddelini tutuyoruz. Realleti uiddet lil kafirin ve edi'ullâhe. Allah lafzı kalın. Ve rasule leallekum turhamun. Sadakallahül azim. Bu 65. sayfada Sayfayı çekerken hep hata verdi. Bu dördüncü çekişim. İnşallah bir hata çıkmaz. Bu sefer hemen kısa kestim. Hata olmasın diye. Siz artık okursunuz. Ben sadece tecvidlerini söyledim bu videoda. Sadakallahül azim.